Şimdi akrebiyetle kurbiyet mesleği dedik. İki tane meslek. Tasavvuf, tarikatlar kurbiyet mesleğinde gidiyorlar. Risale-i Nur akrebiyet mesleğinde gidiyor. Sahabilerin de gittiği yol bu. İki tane ayrı meslek. Akrebiyet demek aslında daha yakın demek. Akrab. Yani karip yakın demek, akrab daha yakın demek. Kelime itibariyle. Kurp da, e, kurbiyet de yakın demek sadece. Akrebiyet daha yakın demek. Kelime manaları itibariyle böyle bir manası var. Akrebiyet daha yakın. Fakat meslek olarak bunun tarifi şöyle geçiyor. Ee, Cenab-ı Hakk'ın bize olan yakınlığının inkişafını ifade eden bir yol. Kurbiyet mesleğinde kul makamlarla yükseliyor, Allah'a yakınlaşıyor. <clears throat> Akrabiyet ise zaten Allah Celle Celaluhu kula kuldan daha yakın. Çünkü ayet-i kerimede ve akrabu ileyhi min hablil verid diyor, e, varlığa onun şah damarından daha yakın. Bunu inkişaf ettirmek gerekiyor demek akrebiyette. Yani bu daha iyi anlaşılsın hale anlaşılması, hissedilmesi lazım. Daha iyi hale getirilmesi gerekiyor. Bu bir meslek olarak sahabiler bu yolda gitmişler. Ama Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Sungur abiye anlatmış. Sungur abiden de ben işitmiştim. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, bu akrebiyet mesleğini sahabiler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın risalet canibinden alıyor. Peygamberlik yönünden. Ve Kur'an-ı Kerim'le onu inkişaf ettiriyorlar. Büyük bir devlettir demiş Üstad Hazretleri. Bu büyük bir devlet. Bu devletten sahabiler çok çok istifada, istifade ve istifaza etmişler. Kıllet yoluyla, yani azalarak, Sungur abinin bana anlattığı kıllet yoluyla diyor. Yani azalarak bu nur, bu devlet tabiine intikal ediyor. Daha da azalarak tebeüt tabiine geçiyor. Fakat ondan sonra kurbiyet mesleği inkişaf ediyor. Tarikatlar, tasavvuflar. Tebeüt tabiinden sonra. Yani kul makamlara yükseliyor, dereceler alıyor, efendim beşeriyetten biraz sıyrılıyor vesaire derken yükseliyor, Cenab-ı Hakk'ın yakınlığını elde etmiş oluyor. Yani kul kendisi o makamları yükselerek oraya varıyor.
Fakat bu akrebiyette kul o makamları geçmek, tarikat berzahına girmek zorunda değil. Kim olursan ol diyor. Adi ol, âli ol, fark etmiyor. Kim olursan ol, yeter ki gözünü aç bak. Allah zaten bütün varlığa yakın. Bunun farkına var, bunu hisset. <clears throat> Bu akrebiyet mesleği öyle bir meslek. Şimdi e, tasavvuf mesleği tabii e, ön plana çıkınca bu diyor ihtifa etti, istitar etti. Gizlendi ve örtülmeye başlandı üzeri. Akrebiyet mesleği. Çünkü kurbiyet mesleği denilen tasavvuf ön plana çıktı. Ve bin üç yüz sene, hatta bin iki yüz bin üç yüz sene böyle o meslek çok revaçta oldu. İşte bütün işittiğimiz tasavvufun içine gelmiş Yunus Emre'lerden tutun, efendime söyleyeyim diğer veli zatlara kadar, Hayrettin Tokadi Hazretlerine kadar vesaire. Bütün bunlar o kurbiyet mesleğinde gitmişler. Onların kerametleri, onların şeyleri, e, efendime söyleyeyim faziletleri, feyizleri vesaire, e, yani vecd halleri falan hep kitaplarda yazılmış. Binlerce tasavvuf kitabında bunlar var. O meslek çok çok anlatılmış. Fakat akrebiyet mesleği çok anlatılmadığı için bilinmiyor fazla.